Çevrendeki insanların sana saygı duymadığını, fikirlerini önemsemediğini düşündüğün için arka planda kalmayı tercih eden bir duruma düştüysen sorgulaman gereken üç şeyi açıklıyorum. bir. Kendine ne kadar değer veriyorsun? İnsanlar çoğu zaman senin kendine biçtiğin değeri yansıtır. Eğer içten içe benim sözümün çok da bir önemi yok diye düşünüyorsan bu tutumun beden diline, ses tonuna ve duruşuna yansır. Önce sen kendi sesini duymalısın ki başkaları da seni duymaya başlasın. iki. Sınırlarını net çizebiliyor musun? Saygı sınırlarla beslenir. Eğer hayır diyemiyorsan, fikirlerin sürekli geçiştiriliyorsa ya da sırf huzur kaçmasın diye susuyorsan bu durum zamanla seni görünmez hale getirir. Saygı görmek için önce kendi alanını koruman gerekir. üç. Neyi gösteriyorsun, neyi saklıyorsun? Belki söylemek istediklerin çok şey anlatıyor ama bunları ifade etme biçimin seni geri planda bırakıyor olabilir. Düşüncelerini nasıl sunduğun, karşındakine ne kadar net ve kendinden emin bir izlenim bıraktığın çok önemli. Ben buradayım demek sadece sesle değil, tavırla da olur. Ve eğer bu durumun artık değişmesi gerektiğini düşünüyorsan bil ki bu sayfada olman bir tesadüf değil. Kendine ne kadar değer verdiğini göstermen için sana bir fırsat. Özgüveni güçlendirme rehberi eğitimini al, kendine bir yatırım yap ve durumu tersine çevir.